Merhabalar. Şimdi Boğaz seçmeleri için Fatih tarafına gideceğiz. Bugün Boğaz seçmelerine katılacağım. Benim için bir ilk olacak bu. Yüzme yarışlarına da yeni başladım. Yeni sezonum. Daha önce Ayvalık, Maltepe ve Marmaris tarafında. Fena gitmiyor. Yeni tecrübeme göre kerterez almaya falan öğrenmeye başladım. Şimdi bu yapılacak seçme havuzda olacak. 800 metrelik bir mesafe. Hedefim 14 dakikadan içinde yüzmek. Yaptığım antrenmanlara, havuz antrenmanlarına göre bunu yapabiliyorum şu an. Bakalım nasıl olacak. Şimdi önce bir Fatih'e gidelim. Saat 9'da, saat 8'i 5 geçiyor. Biraz geç kalmış olabilir miyim bilmiyorum. 45 dakika veriyordu Google haritalar. Google haritalar 45 dakika verdiği için birazcık 8.50'de orada olacağım. 10 dakikalık bir sürem olacak. 9'da saat 10 arasında girmem gerekiyordu. Gidip göreceğiz ya. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi köprüye gelmek üzereyiz. Fatih'te gideceğimiz yer Fatih Spor Kompleksi olarak geçiyor. 50 metrelik bir havuz. Daha önce, yani çok uzun zamandan beri 50 metrelik bir havuzda yüzme tecrübem yok. O biraz zorlayabilir ama açık su yarışlarında yüzdüğümden dolayı o da bir avantaj. 3 tane tecrübem var yarış olarak, lokasyon olarak. Bu güzel bir avantaj olacağını düşünüyorum. Gidince göreceğiz ya. Şimdi köprüye gelmek üzereyim işte. Fatih'te zaten yakın. Herhalde bir 5-10 dakikalık yolum kaldı köprüden sonra. Bu arada seçmeleri kazanırsak soldakinden başlayıp Fatih Köprüsü'nden başlayıp buradaki Boğaziçi Köprüsü'nün şu ayağına geleceğiz. Anadolu yakasından başlayıp Avrupa yakasına geleceğiz. Akıntı bizi destekleyici yönde olacakmış. Bu yüzden biraz daha rahat olacak yani yarış bizim için. Zaten 6-7 kilometrelik bir mesafe diye duymuştum. Birinci 48 dakikada bitiriyor. Bu neredeyse bir insanın yürüme hızından fazla yüksek tempo yürüyüş hızı. Yani akıntı olmadan zaten o süreleri çıkartmak çok kolay değil. Seçmeleri kazanırsak, hatta Marmaris yarışında şöyle bir şey duymuştum arkadaşlarla konuşurken. Eğer doğru rotaları, doğru kerterezleri alırsan, karpuz kabuğunu koysan bir saatte rahat bir şekilde bitirir diyorlardı. Yani buradaki yarışta önemli olan doğru kerterezleri, akıntıyı doğru bir şekilde arkadan desteklemek olacak. Köprüyü de geçtik bu arada. Gidiyoruz, 15 dakikalık bir yol kaldı Fatih'e. Bu arada Google Maps şeyi öneriyormuş ya. Tünelden geçmeyi ben köprü diye zannetmiştim.
O biraz yolumu uzattı. 5-6 dakika ekledi herhalde ama. Spor kompleksine gelmek üzereyiz. Giriş şu ileride falan sanırım. Saat 8.30, 8.45'te gelsem yeter diyordum. Biraz iyi geldik. Hem biraz dinlenip böyle bir stres atarım. Hem kahvaltı için hazırladım. Evden de hızlı çıkmıştım. Kahvaltı için hazırladıklarımı yerim. 2 yumurta haşladım. Daha önceden de yulaf lapası ve yoğurdu karıştırıp yemiştim sabah evden çıkmadan. Hem yulaf lapası karnımı tok tutuyor. Balla da karıştırıyorum. O da biraz enerji veriyor.
Sola dönün. Ardından sağa.
Nasıl olacak bilmiyorum ya. Merak ediyorum yarışı. Yani daha doğrusu seçmelerin nasıl geçeceğini merak ediyorum. Şimdi buradan bir yerden sola dönün diyor ama şurası mıydı acaba? Daha elemelere gelmeden elenmek üzereyim ya. Yolu bulamayıp. Ha, Spor İl Genel Müdürlüğü burası diyor. Hiçbir yönlendirme de yok ya. Ha, şurada bir Boğaziçi seçmeleri yazıyor. Şurada seçmeler yazıyor. Gördüm. Şurada da yazıyor. Burada da Boğaz seçmeleri yazıyor. Dün Fatih'teki Boğaz seçmelerinin ilk günüydü.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Ben aslında Kartal'da da vardı. Kartal bana daha yakın Maltepe'den. Kartal'dakine gidemedim çünkü geçen hafta Marmaris yarışı vardı. Ona dahil oldum. Doğal olarak başka bir yerdeki yarışa, başka bir yerdeki seçmelere girmem gerekiyordu. Ve de burayı tercih ettim. Tercih etmek zorunda kaldım daha doğrusu. İstanbul'a en yakın olan burasıydı çünkü. Güzel bir yarış olacak, güzel bir seçme olacağını düşünüyorum. Dün de hafiften böyle bir antrenman yaptım kendimi değerlendirmek için. 800 metreyi 15 dakikada falan yüzdüm. Yine yarış temposuydu ne bir şeydi. Ama şöyle bir durum var. 15 metrelik havuzda yüzdüm ben. Bu denemeyi yaptım. Şimdi 50 metrelik havuzda yapacağım. Ya çevremdekilerin temposuna uyarak eğer iyi bir tempoda pace'te yüzen birine denk gelirsem rahat ederim. Yani ona uyum sağlayarak yüzersem güzel olur diye düşünüyorum. Rahat etmem açısından. Geldik. Şimdi yumurtamı yiyeceğim. Mayom zaten içinde. Her şey hazır sanırım. Seçmelerde görüşürüz. Seçmelere geldim. Güzel bir ortam hazırlamışlar. Şu an böyle bir durum var işte. Ortam bu şekilde. Şimdi seçmelere gireceğim. Bakalım nasıl geçecek. Ben de çok merak ediyorum. Heyecanla basmaya başladı ufaktan. Koşturma yüzme başlıyor. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Sanırım buraya kayıt yaptırıyoruz. Şimdi gene feragatname bir şeyler falan imzaladık. Bir tribüne çıkacağım. Eşyalarımı tribünde bırakmayı düşünüyorum. Hem de bir ortam görmek. Saat kaç olmuş bu arada? Saat 9'a 20 var. 20 dakika zamanım var. Bu süreçte hem biraz tribünde ortamın, atmosferin havasını soluyacağım. Hem de kahvaltımı tamamlayacağım. Stresten dolayı galiba acıktım yine. Allah'tan midem bozulmuyor. Gerçi sabah biraz bozulmuştu. Bu arada ben de ortamı göstereyim size. Böyle. Oo, burada basket sahası falan da varmış. Baya büyük bir tesis yapılmış buraya. Ve havuz tribünü girişi 1. E kimse yüzmüyor. Ha, oradan start alınacak sanırım.
İşte ısınma vesaire herhalde bir çok sürmeden fıtı fıtı bitecek ya herkes. Kaç kişi yarışsa da görsem. Şimdi hazırlandım sayılır. Verdikleri pakette bone varmış, ona bakacağım. Bez bone vermişler. Bez bone ile uzun zamandan beri, hatta hayatımda belki hiç yüzmemiştim. Şimdi bez boneyi deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Hiç rahat edebileceğimi sanmıyorum. İçinde başka ne var? Lifalif'in içinde Lifalif'in enerji barı ve su var. Çok da bir şey yok yani. 200 metreden şimdi çıktım. Hiç istediğim gibi geçmedi. 14 falan yüzmeyi bekliyordum ama olmadı. 14 falan yüzmeyi bekliyordum. Hiç istediğim gibi olmadı. Herhalde 15-16 arası bir şey çıktı, bilmiyorum. Umarım Boğaz'da görüşebiliriz. Seçmeleri şimdi bitirdim. Çıktım. Sonuçları internetten çok kısa sürede açıklayacaklarmış. Beklediğim gibi 14 dakika sürede bitiremedim. O çok benim moralimi bozdu aslında. Herhalde 15-16 arası bir şey de bitirdim. Çünkü kulaç sayım falan onu hissettirdi hep bana. Kulaç tempom, kulaç sayım. Sonuçları bekleyeceğim. İnternetten bakacağım zaten, takip edeceğim. Herhalde bir 10 dakika sonra falan açıklanması lazım sonuçların. Bugünlük bu kadar galiba. Sonuçlar açıklanınca tekrar bir kamera açarım. Ama hiç beklediğim gibi geçmedi yani. Ben çok daha tempolu yüzebileceğime inanıyordum. Umarım seçmelere girmişim. Seçmelerden başarıyla çıkmışımdır. Diğerleri de kötü yüzmüştür. <laughs> Havuzdan çıkalı yaklaşık olarak bir 40 dakika oldu. Sonuçlar hala açıklanmadı. İşte zaten benim çok iyi geçmedi. 15-16 dakika arası bir sonuç bekliyorum. Öyle kol çektim. Kulaç attım. Havuza ilk girdiğimde böyle bir midem bulandı zaten girdiğimde. Ondan kötü yüzdüm. Su bir soğuk geldi. Böyle kıldan tüyden rahatsız oldum. Midem biraz kötü oldu. O tarz şeyler olunca çok iyi geçmedi. Paralelinde de merak da ediyorum aslında yani tam olarak kaç yüzdüğümü. Ama kulaç sayımından eminim yani 15-16 arası olduğuna. Ya havuzdan çıktıktan sonra da çok yorgun değildim aslında yani böyle enerjim vardı, dahasını yüzebilirdim. İşte onu yapamadığım için biraz böyle bir pişmanlık var. 14 dakika bekliyordum. 14 dakika civarında bekliyordum çünkü. Onu yapamayınca biraz canım sıkıldı. İşte hala sonuçları bekliyoruz. Şimdi eve gitmeye çalışıyorum. Trafik de var. Herhalde akşama doğru sonuçlar açıklanır. Saat 10.40 şu an sabah. Herhalde saat akşam 8 gibi çok rahat bir şekilde öğrenirim sonuçları. Umarım geçmişimdir ya. Yani gerçi sonuçların açıklanması da çok önemli değil. Elemelerin hala hepsi daha tamamlanmadı. Hepsi tamamlanınca ilkten sıralayarak almaya başlayacaklar.
Bakalım sonuçlar ne çıkacak, merak ediyorum yani seçildim mi seçilmedim mi? Gerçi ben kendi kulvarımda, yani benle birlikte start alanlar arkadaşlar arasında 10 tane kulvar vardı. Hepsinden hızlıydım. Ama tabii diğer 9 kişi ne kadar hızlıydı o da var. Bir tanesinde ilk 25 metre benden öndeydi. Ondan sonra 100 metre sonra saldı işte o da yarışmaya. Ona bir 50 metre fark attım. Ama tabii sonuçta çok iyi bir derece yapamadım. İyi değildi yani sonucu, biliyorum. Hissediyorum yani kulaç sayımı falan tahmin edebiliyorum. Şimdilik böyle sonuçlar açıklanınca tekrar bir video kaydı alırım. Bir de yarış sonuçlarını öğrendim. Bu yüzden mutluyum ve de yarış sonuçlarını öğrendiğimde Boğaz girişine çok yakınım şu an. Boğaz Köprüsü girişine. Bu da manidar bir şey çıkartıyor aslında, böyle ne bileyim bir değişik oluyor. Ve sonuçları paylaşıyorum. 13.43. Hedefim 14 civarıydı. 13.43 yapmışım. Çok iyi yani. Çok mutlu oldum şu an. Hedeflediğim gibi, yani istediğim gibi çıktı. Tam hedeflerimden daha iyi çıktı. Halbuki çok kötü yüzmüştüm. Yani kulaç sayım falan belliydi bir dakikada attığım. Hiç kendimi iyi hissetmiyordum ama bayağı güzel yapmışım ya. Çok mutlu oldum. Ya, muhtemelen Boğaz yarışına seçildim şu an. %90 ihtimalle. Ve daha kesin neticeler açıklanmadı. Türkiye'nin her yerinde sonuç yarışlar devam ediyor ama benim 30-35 yaş arası sonuçlarına göre 13.43 bayağı iyi çünkü 15 dakikanın sonrası artık kritiğe düşüyor diye duydum birinden. Ya 15-16 dakika arası kritiğe düşüyor diye biliyorum. Şu anda benim 13.43 garantiye yakın yani. Çok mutluyum. Ama tabii tekrar sonuçlar açıklanınca paylaşacağım. Yarışta görüşmek üzere diyebilirim şu an yani. %90 ihtimalle yarışta görüşmek üzere. Bugünün de son videosu bu olur herhalde. Seçmeler tamamlanınca tekrar bir video alırım belki, bilmiyorum. Tekrar video açtım. Boğaz Köprüsü'ne geldim. Tamamen ayaklarımın dibindeyim neredeyse şu an. Yarış soldaki ayağın dibinde bitecek. Ya çok güzel oldu ya. Yani şu an seçilmesem bile bir kere 14 dakikanın altında tamamladım. Yani hedefimden daha iyi durumdayım şu an. Ya bundan sonra daha fazla aslında çok daha iyi yüzebilirdim. Ya enerjim vardı buna. Son 200 metreyi basabilirmişim. Ama nedense orada kendimi organize edemedim. Enerjimi tam doğru kullanamadım. Bilmiyorum. Bunun için bir profesyonel bir eğitim almam lazım aslında benim. Ama daha var yani. Daha çok yolum var aslında ama çok iyi gidiyor. Yani şu an böyle motivasyonum çok iyi. Belki giderim biraz daha antrenman yaparım, bilmiyorum. Ama şu an çok mutluyum ya. Aslında bayağı iyi geçti ya şu an geçmiş. Yani haberim yokmuş ama çok iyi. Evet. %90 ihtimalle yarışa seçildim 13.43 derecesiyle. 800 metrede. Artık ben de bu kıtalar arası bir yarışçı olmak üzereyim diye tahmin ediyorum. Umarım Seçim, yani son durumda da seçilmiş olurum. Oradaki köprü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden buraya kadar yarışacağız şimdi. Bakalım çok eğlenceli olacak ya. Akıntı çok iyiymiş. Bakalım göreceğiz ya, çok heyecanlıyım. Selamlar. Şimdi videonun editini yapıyordum. Ve videonun son karesi olarak İstanbul Boğaz Yarışı için olan siteyi göstereceğim. Ve seçme sonuçlarını göstereceğim. Olimpiyat Komitesi'nin sitesine giriliyor. Duyurulara geliyoruz. Oradan bunu seçtikten sonra yüzücü listesi var. Benim sürem 13.43'tü. Sistemdeki baraj limiti de görüyorsunuz. Güzel bir şey oluşturmuşlar. Ardından da bütün herkesi listeliyorlar. Böyle bir sayfa açılıyor. Ve benim yaşım 30-34 yaş arası. 13.43 yüzmüştüm. Çok rahat girmişim tahmin ettiğim gibi. Hatta grup B'ye kadar bile girebiliyormuşum. Yani 19-24 yaş arası. Benim de ismim şurada hemen. Burada. Evet, başarılı geçmiş.